Zaten. Onu sen yükledin değil mi? Sıkıntı yok. Yükledin aşağı sisteme. Tamam, tamam. Bakayım niye kaydediyor bir dakika.
Beyler yolunda mı her şey?
Yolunda.
Evet.
Böyle iyi mi?
Şimdi
Böyle değil mi? Dur ha.
aman hasta olmayın gençler.
Maskeni çıkartma.
Gel baba. Sen fotoğraf mı çekeceksin? Düzünü nasıl anladın?
De oynuyorlar abiler. Kaleci.
Hı? Tersini düzünü nasıl anladın?
Kaleci.
Ceplerden mi?
Ses.
Ha.
Teşekkür ederiz.
Devam et, arkadaş söyleyeceği bir şey var.
Dur ben geleyim. Çok zor ya.
Mesela şeyden bahsetmedi Semih. Bu
Ya ben sadece engellilerin üç Aralık'ta değil de on iki ay boyunca hatırlanmasını isterim. Sadece üç Aralık'ta gelince engelliler varmış gibi şey olmasın. Ee, onun dışında e, sporla ilgili yani bütün arkadaşları burada spor yapmaya davet ediyorum. Çünkü spor gerçekten de hem sosyal bakımından hem sağlık bakımından yani her türlü bir şey sağlıyor size. Antrenmanlar pandemi süreci olduğu için riskli ya. Çünkü bizim sürekli temas olduğu için yani ister istemez pek antrenman şeyimiz ama evde şey yapıyoruz yani ısınma hareketleri, o yani topsuz hareketler diyeyim. Yani evde yapabildiğimiz kadar.
Kulüp olarak Görme Engelliler Futbolu yedi yıldır ligimiz var. Deplasmanlı Süper Lig. yedi yıldır şampiyonuz. Tabii Engelliler Haftası'nın yaklaşması sebebiyle de antrenmanlarımız sürüyor. Yalnız Covid'den dolayı daha kısıtlı sporcu sayısıyla devam ediyoruz. Engellilerin, arkadaşlarım da söyledi. Yani yılın her günü biz beraberiz engellilerle. Ya dünyada yılın bir haftası beraber olmayı kendilerine öngörmüşler. Bu yanlış. Yılın her sürecinde bu insanların zor dönemlerinde de yanlarında olmakta fayda var. Covid'den dolayı görme engellilerin temasla yaşaması sebebiyle maalesef çok büyük zorluklar çekmekteler. Tabii bunu televizyonlarda, yazılı, görsel medyada e, hiçbir şekilde duymuyoruz. Bunun da buradan iletilmesini temenni ediyorum. Sizler de aramızda gördüğümüz için teşekkür ederiz.
Biz
Şimdi. Gel. Gel. Sür, sür. Şimdi. Seni. Topun. Şimdi. Çok yaklaşıyorsun, çok giriyorsun Volkan. Sür seni. Dur, dur, dur. Acı. Dur, dur, dur. Şimdi. Sür Volkan. Sol. Sür, sür, sür. Semih geliyor.
Benim işim tamam, arkadaşlara sor.